Evet, BOSCH 550 matkap açılışını yapıyoruz. 2 gün önce gitti gidiyordan sipariş verdik. Bugün MNG Kargo tarafından geldi. Evet, paketlemesi güzel olmuş.
Evet. Çok şahane bir şeye benziyor bu ya.
Şöyle bakalım. 550 watt. Çantası da içinde.
Matkabımız burada. Bu da hediyesi. Bu da hediyesi değil mi?
Hediyesinden başlayalım mı?
Bakalım.
Hediyesinden başlayalım.
Başlayalım.
Daha önce birkaç tane yorum okumuştum. Çantanın yırtık, kollarında sıkıntılı geldiğini söylemişlerdi. Bakalım öyle mi?
Çanta güzel.
Aç bakalım gözlerini. Kim şöyle arkaya. Yırtığı falan var mı? Yok değil mi? Güzel.
Çanta güzel.
Evet. Gözleri yeterli büyüklükte mi?
Çanta kalite.
Kaliteli mi diyorsun?
Şöyle
Evet. Güzel. Çantası tam puan aldı. Şimdi matkabına da bakacağız.
bakalım şöyle. Boş. Bir de çanta.
Evet.
Çantayı kenara koyalım şöyle.
Çantamız güzel. Şimdi geldik matkap açılışına.
Şimdi gelelim canavara.
Biz buna canavar diyoruz.
Matkap bu.
<laughs>
Matkap bu. 550 watt. Bakalım yanlarına bakalım.
Daha önce evet
Yok, açılmamış.
açılmamış değil mi?
Yok. Bir de buraya bakalım.
Yok, açılmamış. Açılsaydı çünkü burada sıkıntı olurdu.
Evet.
Bazen iade mallarının açılmış halde gönderiyorlar müşterilere.
Çok güzel bir şey benziyor.
Ben ama yazmıştım tabii satıcıya.
Bakalım şimdi. Bir açılıyordu. Yırıldı. Bir de şöyle.
Tamam. Evet.
Hadi bismillah.
Evet, açılışı.
Wow. Süper bir şey. Dehşet bir şey benziyor ya.
Bakın.
Bunları geçelim.
Kablosu uzunmuş.
Bunları geçelim.
Garantisi mi onlar?
Garanti. Bu çubuğu, derinlik çubuğu.
Evet, bu uç gönderiyorlar mıydı yanında?
Yok. Buna uç yok.
Ha.
Derinlik çubuğu. Canavar burada.
Derinlik çubuğu. Ha.
Harbiden güzel makine. Hem küçük ufak bir şey.
Evet, kablosu yeterli uzunlukta. Kablosu evet uzun.
Kablosuna bakalım.
Uzun uzun. Şu içine bakmak istiyorum. Şey de iyiymiş. Bak buraya vida falan da koydurabilir.
Bu da bölümleri de çok güzel bölümler koymuşlar şuralarına.
Evet.
Kablosuna bakalım.
Bir deneyelim en azından.
Kablosu 2,5 metre.
Evet. Uzun.
Kablosu güzel, kaliteli kabloya benziyor.
Uzun kablo. Evet.
Dehşet bir şey ya.
Evet. Bir takalım. En azından sesini duyalım.
Tamam. Hemen bakalım.
Evet. Oo. Süper. Bir gösterir misin şu ayarlarını, içindeki ayarları?
Şimdi
Geri ileri değil mi?
bu şu tarafı şöyle bastım mı geri, şuraya bastım mı ileri ve tetiğe bastım mı tetiğe bastıkça bu mandral dönüyor.
Evet. İleri. Peki şu kırmızı ne oluyor acaba?
Şu da kol.
Ha, kolu.
Şu kol için.
Ha, kolu çeviriyoruz. Şöyle.
Şöyle.
Evet. Güzel. Bu üstteki
Bu da üstteki de şurası normal delme vidalama için.
hı.
Şu tarafta darbe için.
Bakalım şu tarafa.
Buraya aldım darbe oluyor.
Darbe için.
Darbeli mod.
Tamam. Öteki tarafa tekrar bakalım.
Burası da şöyle aldım mı duvar delme için, vidalama için.
Bakalım şu tarafa. Anladım.
Bakalım çalışıyor bu. Bak yavaş çalışıyor. Vidalama için süper bir şey. Makine var.
Kömür kokusu yok sanki.
Buna kömürlü. Makine küçük, güzel ama çok güzel makine benziyor.
Kullanacağız.
Bakalım şimdi şöyle.
Bir projemiz var. Onu yaparsak eğer onun yapılışını da çekeriz.
Şöyle bakalım. Tek kolla yorar mı? Böyle şey yapalım. Neyse kalsın böyle. Sonra bakarız.
Evet.
Evet, güle güle kullan o zaman.
Matkap güzel. Çantası da sesi.
Sesi de çok. Evet, sesi de çok.
Şu da şeymiş. Şunu şöyle yaptığın zaman şöyle şekil. Şu tuş olmadı.
Yapalım bir daha. Anladınız mı? Evet, öyle. Yani devamlı çalışıyor, durmuyor.
Evet.